Bütün milletimizi Milli Görüş kucaklayacaktır. Bak sayıyorum, şu dokuz tane özelliği kim benimsiyorsa yerini Milli Görüş için almaya mecburdur. <laughs> Bir, maneviyatçılık olmadan saadet olmaz. Buna aklı eriyorsa. İki, hakkı üstün tutuyorsa. Üç, barış istiyorsa. Dört, milletiyle vatanının bütün için olmasını istiyorsa. Beş, tarihteki şerefli yerini almayı hedef alıyorsa. Altı, bağımsız olmayı istiyorsa. Yedi, hür, insan hakları korunan, kamil manada din hürriyetine sahip, hani ifade, eğitim, örgütlenme ve inanç, ibadet hürriyetine, istediğine inanca uygun yaşama hürriyetine sahip olması istiyorsa, kim müreffeh Türkiye istiyorsa, kim öncü bir Türkiye istiyorsa buyursun. İşte bunun yeri Milli Görüş'tür, Saadet Partisi.